Geliyor. Aslan girecek. Vuramam ya. Galiba vuramayacağım. Galiba vuramayacağım ve anama sövülecek.
Ya bıçakla ne yapıyorsun sen lan herif? Al Odin'i bekle yemine koy birader ya.
Kanka dönecek. Dönecek amına koyayım. Döndü.
Yetişemez oğlum ama. Yetişemez yetişemez.
Evet.
Adam <laughs> Abi 32 vurdum ya. Yukarıda da ya diğer yana da var.
Öyle o zaman. Öyle artık.
Ya süre bitiyor süre süre. Süre bitiyor. Abi götünüze koyayım. Sizin dereceli girenin amına koyayım. Siktirin gidin ya.
<laughs> Ya. Hayır bak win aldığımızda sorun yok. Lose aldığımızda. Ben de.